Merhaba gençler. Bugün de 10. sınıflar için mol konusunda biraz temel sorular çözeceğim. Yazılıya hazırlık olacağını düşündüğümüz için hemen başlıyoruz vakit kaybetmeden. Buyurun. Hazırlanmış sorularımız vardı. Onları kısaca çözelim çabucak. Şimdi arkadaşlar gramdan mole geçmek için bir tane formülümüz vardı. N eşittir M bölü MA formülünü kullanmamız gerekiyor. Kalemde kırmızı renkli yapabilirim. Daha net gözüksün diye. Şimdi MA'yı nasıl hesaplayacağız? Bu sabit. Şurada bize atom kütleleri vermiş arkadaşlar. Buradan faydalanacağız. Hesaplayacağız. Bakın 3 tane oksijen kullandığı için 3 çarpı 16 kütleden 48 kütle gelir diyoruz. Klordan bir tane kullanmış arkadaşlar. Şu yazılmayan yerlerde 1 vardır arkadaşlar. K, C, L, O 3 diyor ya. O'dan 3 tane, klordan ve potasyumdan da bir tane olduğunu görüyor. 35,5 olarak almış arkadaşlar. Bakın yukarıda görüyorsunuz şurada. Ve çarptığım zaman 35,5 kütle getirecek. Ve potasyumda bir tane çarpı 39. Bakın buradan aldık onu da. 39. Hepsini topladığımız zaman 122,5 gram. Yani 1 molü, gram bölü mol yazarsam 1 molü gramı. Sonra ne yapıyorsunuz? Orantı kuruyorsunuz. Diyorsunuz ki 1 molü 122,5 gramsa acaba kaç molü 98 gramdır diyorsunuz. Ya da hemen formülde N eşittir M bölü MA, yani 98'i yazıyoruz buraya arkadaşlar. 98'i hesapladığımız değere bölüyoruz. Kaç yapar bu da bir hesaplayın bakalım.
Hocam 98 bin lira.
0,8 gibi bir şey yapar. Yap bakayım. Kaç çıkıyor?
0 0.8.
Ha?
0.8 hocam.
Tamam. 0,8 mol olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. İşte bu kadar. Şuradan da aynı şekilde içler dışlar çarpımı yaptığınızda yine 98 bölü 122,5 gelir. Hemen geçiyorum bakın diğer soruya. 31,2 gram alüminyum hidroksit kaç moldür? Yine gramdan geçiyoruz. Bunun neyine ihtiyacımız var? Mol ağırlığına, MA'sına ihtiyacımız var. MA'sını hesaplarken bakın bir tane alüminyum alıyorum. Bunu 27 olarak vermiş yukarıda. Sonra bakın şu 3 hem oksijeni hem de hidrojeni çarpacağı için arkadaşlar 3 tane oksijen, 3 tane hidrojen alırsınız. Ya da OH'ı beraber toplayıp şuradaki 16 ile hidrojenin birini beraber toplayıp 17 yapıp 3 ile de çarpabilirsiniz. Ne oldu? 17'yi 3 ile çarptığımda 51. Topladığımda 78 yapar arkadaşlar. Bu MA. Ne yapıyorum molü bulurken hemen 31,2'yi 78'e böldük. Gördünüz mü? Kaç yaparmış bu da? 0,4 mü?
4. Evet hocam.
0,4 mol. Tamam. Geldim diğer sorumuza.
0,2 mol N2O5 molekülü kaç gramdır? Bu da tersten gidiyor bakın. Molü vermiş, grama geçmemizi istiyor. O halde yine aynı formül arkadaşlar bakın. N eşittir M bölü MA'dan. Bakın M'i bulmamızı istiyor. Şunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yaparsam M ne olur? Mol ile mol ağırlığının çarpımı. Mol ağırlığını hesaplarsam bakın 2 tane azot. Azotu 14 vermiş. 2 tanesi ne yapar? 2 çarpı 14'ten 28. Oksijen içinde 5. 5 tanesi 16 ne yapar? 5, 16, 80. Ne yaptı? 108. Yazıyorum. Molü 0,2. 0,2 çarpı 108'de ne yapacak? 21,6 gram olacaktır. Devam. Biraz ilerleteyim şunu arkadaşlar. Yukarı çıkartalım şu şekilde. 0,9 mol gümüş nitrat bileşiği kaç gramdır? Bunun yine MA'sını bulmamız lazım gramını sorduğu için arkadaşlar. Gümüş 108. Yukarıdan hatırlayacağız onu. Azot 14. 3 tane oksijen 3 çarpı 16'dan ne yapıyor? 48. Toplayın arkadaşlar bunları. 170 mi yapar?
Evet.
170 gram bölü mol. Şimdi ne yapıyoruz? N eşittir M bölü MA'dan M'i çektiğimizde ne yapıyordu? N ile MA'nın çarpımı. N nedir? Mol. 0,9. 0,9 ile 17, 170'i çarparsam şu 0 şunu götürür zaten. 90, 7 kere 9 63, 153.
Evet.
153 gram yapmıştır. Şimdi tanecik sayısından mol sayısına geçeceğiz arkadaşlar. Bakın tanecik sayısından mol sayısına geçtiğimiz eşitlikte hemen şunu biraz yukarı taşıyayım. Arkadaşlar buradaki eşitliğimizde size verilen herhangi bir tanecik sayısını Na dediğimiz 6,02 10 üzeri 23 değerine böleceğiz. Yani size soruda aksi belirtilmedikçe alacağınız değer bu Avogadro sayısı. Bu 1 mole eşit. Bu kadar tane her şeye 1 mol diyoruz. Doğru mu? Bu kadar tane kalemin varsa da 1 mol, silgin varsa da 1 mol, atomun varsa da 1 mol, molekülün varsa da 1 mol. Peki bu ne? Bu da sana soruda verilen tanecik sayısı. Bu değişken. Herhangi bir tanecik sayısını verir. Senin Avogadro sayısına bölmeni ister. İşte burada olduğu gibi bakın. Bu kadar tane CO2 molekülü karbondioksit kaç moldür diyor. Ne yapıyorum? Hemen o verilen 3,01 10 üzeri 22'yi 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölüyorum. Bakın 10 üzeri 22 ile 10 üzeri 23 burada 10 üzeri 1 bırakır. 10 kalır. 3,01 ile 6,02 de 2 kattır arkadaşlar. Ne oldu? Yukarıda 1, aşağıda 20. 1 bölü 20'nin de eşiti 0,05 moldur.
1,204 10 üzeri 21 tane K2SO4 bileşiği kaç moldür? Aynı şeyi yapacağız arkadaşlar bakın. Verilen tanecik sayısını yani 1,204 10 üzeri 21'i neye bölüyorum? 6,02 10 üzeri 23'e. Bakın sabit olan değer hep payda da. Şununla şu kaç kattır arkadaşlar? 5. Bununla buna bakarsanız, bakın burada ne oluyor? 10 üzeri 2 kalır. Yani bu da 1 bölü 500 ya da 2 bölü 1000 desek buna. Bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol şeklinde yazılır. Ya da 0,002 şeklinde yazarsınız. Ha, böyle de bıraksak zaten puanımızı alırız. 0,4 mol CH4 molekülü kaç tane CH4 molekülünden oluşur? Bunu da tanesini bulmamızı istiyor arkadaşlar. Burada da yapmamız gereken nedir? N eşittir N bölü NA'da şu N'i bulmak. O zaman N'i bulmak istiyorsak N ile NA'yı yani Avogadro sayısını çarpacağız. Molü bu. 0,4. Avogadro sayısı da 6,02 10 üzeri 23'tü değil mi? Bunu yukarıda veriyor zaten. Ne yapar bu da? 2,408 çarpı 10 üzeri 23 yapar. Neredeymiş 8. soru bakalım? Herhalde şu köşede. 3,01 10 üzeri 24 tane atom içeren. Ha, burada biraz duracağız arkadaşlar. Atom dediği anda, bakın atom dediği anda hemen şunu düşüneceğiz. Bu bir atom mu? SO3? Değil değil mi? Heh, atom değil. O zaman biz önce atomun mol sayısını, atomdan da molekülün mol sayısına geçeceğiz. Şurayı bir bulalım. Bu kaç mol? N eşittir 3,01 10 üzeri 24'ü 6,02 10 üzeri 23'e bölüyoruz. Doğru mu? Şundan şunu sadeleştirdim 2. Şundan şunu sadeleştirdim. Yukarıda 10. 10 bölü 2 ne yaptı? 5 mol. 5 mol ne arkadaşlar? Atom. CH4 değil yani. Peki SO3 değil yani. Ne yaptık? SO3'ün arkadaşlar kaç atomlu olduğunu görüyorsunuz.
5.
Formüle bir sayı. S'den bir tane var. O'dan da 3 tane var. Toplam 4 atomlu. O zaman diyeceksiniz ki bakın SO3'ün atom sayısı şöyle bulunur bakın. SO3'e ben X mol dersem atom sayısı şu 1 ile 3'ün toplamı 4'ü X'e çarpacaksınız. Bunu şey gibi düşünün. Mesela bu bir eldir değil mi?
Evet.
Kaç parmaklı?
5.
5. X tane el alsam kaç parmak olur? 5x.
5 çarpı x.
Bu da öyle. X mol SO3 aldığımda 4x atom taşıyor, görüyor musunuz? 4x mol atomun 5'e eşit olduğunu söylemiş bize. Buradan x ne çıkar? 5 bölü 4 yani 25 mol SO3 vardır diyor. Yani atom verdiğinde hemen bileşiğin başına bir X deyin, atom sayısıyla çarpın. Bulduğunuz bu X'li ifadeyi atomun mol sayısına eşitleyin. Aynı şeyleri birkaç defa yapacağız. Bakın şimdi de şuraya bakalım. Ne diyor? 1,5 mol karbon tetraklorür molekülü kaç tane atom içerir? Burada da atom sayısını soruyor. Atom sayısını nasıl buluyorduk bakın? X yerine 1,5 demiş artık. Bu kaç atomlu? 5. 5 ile doğrudan şunu çarpıyorsunuz arkadaşlar. 5 ile bunu çarparsak kaç yapar? 5 çarpı 1,5 7,5 mol yapar arkadaşlar. Kaç tane diyor? 1 mole biz kaç tane diyorduk? Avogadro sayısı kadar diyorduk değil mi? Ha, tabii bak 1 mol Avogadro sayısı kadar. Hatta bunu Na şeklinde yazayım. Peki 7,5 mol ne yapar? X. Buradan doğrudan X'i 7,5 Na atom içerir diye yazabilirsiniz. Gördünüz mü? Atom sayısını bulurken baştaki mol sayısıyla çarpıyoruz. Deminkinde de ne yaptım? Baştaki mol sayısına X dedim. X ile çarptım. Devam ediyorum. 10. soru. Birazcık yukarı çıkaralım şöyle. 22,8 gram CS2 bileşik kaç tane molekül içerir? Direkt molünü buluyoruz. Sonra da Avogadro sayısını kullanacağız. Burada da Na olarak alabilirsiniz demiş. Yani 602'yi kullanmana gerek yok diyor. Hemen ne yapıyoruz? Gram verildiğinde M eşittir M bölü MA mı? Yani 22,8'i neye bölmem lazım? CS2'nin mol kütlesine. Karbonu ne veriyordu bize yukarıda? 12. S'yi ne veriyordu? 32. S'yi 2 ile çarpmam lazım arkadaşlar. 64 ile 12'yi toplar mısınız? 76 mı? Efendim? 76. Kaç kat görünüyor? Bakın bakalım. Yukarıya 10 ile genişlettim. 228. Aşağıda 10 ile genişlettim ama çarpmadan böyle tutuyorum. Çünkü direkt bunun kaç kat olduğu görülüyor? 3 kat değil mi? Heh. 76'yı da 3 kat 228 ve 3 bölü 10'dan 0,3 mol CS2 diyor. Kaç tane molekül içerir? Molekül dediğine göre bütününü alıyoruz. 1 mole arkadaşlar, 1 mole Na tane diyor muyduk? 0,3 mol ne yapar o zaman? 0,3 Na tane molekül yazıyorsunuz. Gördük. Direkt çarpıyorsunuz yani. Geldim diğerine. Pardon. 2,3 gram C2H5OH molekülünde kaç tane atom bulunur? Heh, molünü bul, atom sayısıyla çarp. Molünü nasıl buluyorum gram verildiğinde? M bölü MA'dan mı?
M'i 2.3. MA'sını hesaplar mısınız şurada arkadaşlar? 2 karbondan ne gelir? 24. 6 tane hidrojenden de 6 geliyor. 30. Bir de oksijen var 16. 46. 2.3'ü 46'ya bölerseniz bu da 1 bölü 20. Yani 0,05 mol yapar arkadaşlar. 0,05 mol kim? C2H5OH, etil alkol. Kaç atomlu C2H5OH? 9 atomlu arkadaşlar. 2 tane karbon var. 5 tane burada hidrojen var. Bir de burada hidrojen var. 6. Bir de oksijen var. 7. 2 de karbondan beraber 9 atom. 9 ile molü çarpacaksınız. 0,05 ile 9'u çarpar mısınız?
0 0
0,45 mol atom diyeceksiniz. İşte bu kadar. Mol sayısıyla atom sayısını çarpıyorsunuz. Mol atomu bulmak için. Peki şuna bakalım. 2,408 10 üzeri 24 tane atom içeren, bu sefer de bileşiğin molünü vermemiş, atom molünü vermiş. Bura kaç mol yapar? Bir fikri olan var mı? Bak 24'ten bir onluk alın buraya. Değil mi? 24.08 çarpı 10 üzeri 23. 10 üzeri 23'ler Avogadro sayısına bölünce gider mi? Bak şurayı virgülü şuraya kaydırdım. Buraya 23 yaptım.
8 10.
6, 0, 2, 10 üzeri 23 yaparsam bölü şunlar gider.
8.
24'ün 6'ya bölümü kaçtır?
8.
4.
4.
Ha, tüh.
24'ün 6'ya bölümü 4'tür. 4 mol atom içeriyor diyor. Şimdi biz bunun bileşiğine X mol desek KNO3'e, potasyum nitrata. Bu kaç atomlu KNO3?
5.
5. 5 ile X'i çarpınca atomun mol sayısını buluyor muyduk?
Evet.
Evet.
5x'i de bize ne vermiş? 4 diye vermiş. X ne oldu? 4 bölü 5 yani 0,8. 13'e devam ediyorum. Bak Neşeli Kimya arkadaşına teşekkür ediyoruz. Bize göndermiş bunu. 3,01 10 üzeri 22 tane atom içeren H3PO4 bileşiği kaç moldür? Bakalım. Bu da atom diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Atom dediği için bileşiğin başına bir X koyalım mı? Ne yapıyorduk bak. X mol H3PO4. Atom sayısı X cinsinden kaç oluyor arkadaşlar?
7x. 7 tane yok mu?
8X. Niye? 3 tane hidrojen var, bir tane fosfor var, 4 tane oksijen var değil mi?
Ha hocam hocam.
8X mol atom varmış. Peki bunun sayısal değeri kaçmış? Şuradan bulacağız onu. Bura kaç mol? Bak 3,01 10 üzeri 22'yi 6,02 10 üzeri 23'e bölüyorum. Sadeleştirdim 2, sadeleştirdim 10. Ne oldu? 1 bölü 20. 1 bölü 20'nin değeri de 0,05 mi?
Evet. Evet hocam.
Buradan x ne olur? 0,05 bölü 8. Bunu da bölmeye uğraşmayalım yani. 0,0125 falan oluyor herhalde bu da. Değil mi?
Evet.
Evet hocam. Yok 0 0 0 625.
Ya da belki onda da bir de 0, 0,00625. Tamam, böyle kalsın. Onu da bölmüyorum yani. Geldik diğer tarafa. Bakalım. 15. 3 mol Mg3N2 bileşikte kaç mol atom bulunur? Bu sefer de mol atom sayısını soruyor. İşimiz yine kolay. Molekülümüz ya da bileşiğimiz kaç atomlu? 5 atomlu bak. 3 tane Mg var, 2 tane de azot var. 5 atomlu. Doğrudan bak bu 5 ile mol sayısını çarpıyor arkadaş. 15 mol atom diyorsun. Bu kadar. Gördün mü?
Evet.
Peki 8 mol hidrojen atomu içeren diyor. Bu sefer de sadece hidrojen üzerinden gidelim.
Devam hocam.
Bileşiğin başına X mol desen kaç hidrojenli bu bileşik?
4.
4. 4 ile X'i çarpacaksın işte. Sadece hidrojen dediği için bunu yapıyoruz. Atom deseydi, türünü ayırmasaydı toplam atomla çarpacaktık. O zaman hidrojenin sayısı 4 ise 4x mol hidrojen içerir, ona da 0,8 demiş. X ne oldu? 0,2. Peki 13,2 gram CO2 gazı kaç mol atom içerir? Gene bu sefer de molünü buluyor. Atom sayısıyla yani 3 ile çarpacağız. Peki molü nasıl bulacağım gram değerinde? 13,2'yi neye böleceğim? Bunun emasına. C12. Oksijenden de 32 gelir mi iki tanesinden? 44. Bunu 44'e bölüyorsun. Ne yapar? 3 katı 0,3. 0,3 mol CO2. Atom sayısıyla çarpacağız ya bak. 3 atomlu 0,3 ile çarpar mısınız? Ne yapar? 0,9 mol atom yapar arkadaşlar. Devam. Bitirelim. 18'e geldim. 2 mol oksijen atomu içeren diyor. Sadece oksijenden bahsediyor. Şunun başına X mol dediğim zaman bu kaç oksijenli? 2. Direkt 2 ile çarpın bak. Oksijen sayısı 2x. 2x'e ne demiş? 2. X ne oldu?
1.
1. Bu kadar. Peki 0,06 mol hidrojen atomu içeren NH3 gazı kaç gram diyor? Bak bir de hidrojenden gidiyor. Buna X mol desem hidrojen sayısı 3x mi? 3x'e ne demiş? 0,06. X ne olur? 0,02. Peki azot ne olur o zaman arkadaşlar? Azot tek ya. 0,02 mol NH3'te azot sayısı bak 1 çarpı 0,02'den 0,02 mol. Neyini soruyor? Kaç gram diyor. 1 mol azotu yukarıda ne vermişti bize? 14 gram olarak vermişti. 0,02'si nedir? Çarpar mısınız 0,02 ile 14'e 0,28 mi yapar?
Evet hocam.
Bu kadar. Peki 50,4 gram magnezyum karbonat bileşiğinde kaç tane oksijen atomu bulunur? Yine molünü bul, sadece oksijenin sayısıyla çarp. Peki MgCO3'ün emasını söyleyebilir misiniz bana? Bakın magnezyum 24, karbondan gelir 12, oksijenden de geldi 3 tanesi 48, 60, 84.
84.
Peki 50,4'ü 84'e böler misiniz molü bulmak için? 0,6 mı yapar?
Evet hocam.
Peki 0,6 molü MgCO3'müş arkadaşlar. Oksijen atomu sayısı dediği için sadece 3 ile genişleteceksiniz. O da 1,8 mol yapar arkadaşlar. Ha, tane dediği için bir de Avogadro sayısıyla çarpmamız lazım. Tamam mı? Yani 1,8 çarpı Na ya da direkt şununla çarparsınız 1,8'i. Biraz hızlanayım. Başka var mı burada? 20'den sonra şu tarafta herhalde 21. Hemen bir 5 dakikada onları çözelim. Buyurun. 37,2 gram fosfor elementi içeren bileşiği kaç gramdır? Fosforun molünü bulalım hemen isterseniz buradan. Değil mi? Fosforun molü ne olur? 37,2'yi fosforun molünü buluyorum. 37,2'yi 31'e böler misiniz? P31 olarak yukarıda verilmiş olması lazım.
1,2.
Kaç?
1,2.
1,2. Heh. Şimdi bu bileşiğin başına X mol dese fosfor 2 tane arkadaşlar. 2x fosfor olur mu? Bunun 2x'i o zaman bileşiğimiz 0,6 mol müdür? Tamam, şimdi ne diyordu? Kaç gram kalsiyum bulunur diyor. Kalsiyumun molünü bulmak istersen bakın. Ca3 PO4 2 demiş ya arkadaşlar. Kalsiyum bunun 3 katı kadardır. 1,8 mol. 1,8 mol kalsiyum var. Peki 1 mol kalsiyumu ne vermiş yukarıda? 40. Acaba 1,8'i ne yapar? 72 mi? 40 ile 1,8'i çarparsanız 4 ile 18'i çarpmış olursunuz. O da 72 gram yapar. 23'ü çözüyorum. 2,4 mol oksijen atomu içeren diyor. Gene oksijenden gidiyor bak arkadaşlar. Başına X desem burada kaç tane oksijen var? Bakar mısınız formüle?
12.
12. Heh, 12x'in şunu olduğunu söylüyor arkadaşlar. 12x eşittir 2,4 ise x 0,2 olmaz mı? Heh. Bileşiği kaç gramdır diyor. Bunun emasını bulalım. 1 mollük kütlesini. Alüminyum 2 tane. 27 çarpı 2'den ne yapar? 54.
3 tane kükürt. 3 ile 32'yi çarpar mısınız?
90.
96. Sonra 12 tane oksijen. 12 ile de neyi çarpacağız? 16'yı. O da 192 mi yapar? Hepsini toplayın bakayım. Şura 12 yaptı. 18, 23, 24, 342. Bak. 1 molü 342 ise acaba 0,2 molü ne olur? 2 ile çarp. 684. Bir virgül kaydırdık. 68,4. Peki 114,4 gram karbon atomu içeren diyor. Yine bakın karbonun molünü bulacağız. 14,4'ü neye bölmem lazım arkadaşlar? Karbonun mol kütlesine. Karbonun molünü arıyorum ya. 12'ye bölüyorum. Bu da ne yapar? Yine 1,2 mi yapar?
Evet.
1,2 mol karbon olması için bileşiğimizin molüne x desem 6x karbonumuz var mı? 6x buna eşit işte. O zaman x gene 0,2 oldu mu? Evet. Kaç gram oksijen içerir diyor. Peki 0,2 mol bileşik C6 H12O6 dersem oksijen sayısı yine 1,2 mol mü?
1,2.
1,2 mol oksijen atomu yapar. Peki şuraya yazayım. 1 mol oksijen 16 gram mıydı? 1,2'si ne yapar? O da 19,2 mi yapar? İşte bu kadar. Geldik mi sona doğru?
Evet.
Evet, şurada 2-3 tane soru kalmış. Tamam. Geldik 54 gram üre kaç mol azot atomu içerir diyor. Peki ürenin mol kütlesini bir bakalım arkadaşlar. CH4'ten 12, 4 daha 16 gelir arkadaşlar. Azottan 2 tanesi 28, oksijenden de 16 geliyor. Toplar mısınız burayı?
60.
60. Çok güzel. Peki M bölü MA'dan 54'ü 60'a bölersem bu da 0,9 mol yapar mı? Kaç mol azot bulunur diyor bak. CH4, N2O. Azot sayısı 2 katı kadar olmayacak mı? Ne oldu o zaman? 1,8 mol azot bulunur. 0,04 mol hidrojen atomu içeren diyor. Hidrojen atomu dediğine göre gene bileşiği X dedim mi? Hidrojen atomu 3X olur mu? Değil mi? 3X eşittir 0,04 ise X'i ne diyorum? 0,04 bölü 3. Bileşiğimiz bu. Kaç tane atom içerir diyor. Bakın bileşiğimiz 0,04 bölü 3 ise çarpı PH3'ün atom sayısıyla çarpacağım. Bakın bu 4 atomlu ya. 4 ile çarpıyorum. O da ne olur? 0,16 bölü 3.
Tabii taneleri için de Avogadro sayısıyla çarpacağız. 0,16 bölü 3'ü 6 çarpı 10 üzeri 23 ile böleceğim. Şuradan gider 12, 0,32 10 üzeri 23 ya da 3,2 10 üzeri 22 şeklinde olur. 3,2 10 üzeri 22 tane olur. 33,6 gram demir atomu içeren, yine bakın demirin molünü bulacağız buradan. Arkadaşlar 33,6'yı demirin atom ağırlığına yine yukarıdan bakın 56'ya böleceğiz. Kaç katı?
6.
6. Yani 0,6 değil mi? Virgüllü olduğu için. 0,6 mol demir içeriyor diyor bak. Bunun molüne x dersem demir 3x mi? 3x buna eşitmiş bak. O zaman 0,2 mol ne var elimizde bizim? Fe3O4 var arkadaşlar. Kaç mol oksijen atomu içerir diyor? 4 ile çarpın. 0,2 ile 4'ü çarparsam ne olur? 0,8 mol oksijen atomu olur. Var mı daha soru? Herhalde bitti. Tamam, işte bu kadar. Ha, bir tane daha varmış, dur. Onu da çözelim. 0,8 mol oksijen atomu içeren diyor. Yine bileşiğin başına hemen x yazalım. Bak, x yazdım. Ne oldu? 4x olur mu oksijen atom sayısı? 4x'i 0,8 diyor arkadaşlar. O zaman x ne oldu? 0,2. Demek ki elimde ne var benim? 0,2 mol potasyum manganat var. MnO4. Kaç tane atom vardır diyor. Toplam atom sayısını alalım mı? 4, 6, 7. 7 ile bunu çarpar mısınız? 1,4 mol atom var. Bu da bunu Na ile çarparsam taneye çevirmiş olurum arkadaşlar. Yani 1,4 Na tane. Biraz hızlı oldu. İnşallah işinize yarar arkadaşlar. Görüşmek üzere.